Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün size kendi modumu göstereceğim. Modun ismi kan modu. Bu elimdeki kan kazması. Zıplama desteği veriyor ve 100 damage vuruyor. Gördüğünüz gibi tek atıyoruz. Bu da kanlı balta 300 damage vuruyor. Bu ise kılıcımız bize hız veriyor ve 52 hasarı var. Bu da okumuz patlatıyor. Şimdi de asa sağ tıkla ışınlanıyoruz. Kanlı nazar boncuğu patlatıp yakıyor. Bu da normal bir blok, bir özelliği yok, sadece sesi iyi. Bu çok güçlü, bunu survival'da kullanırsak ölürüz, önce ışınlıyor sonra etrafı yok edip yakıyor.
Mod böyle işte, modu beğenenler açıklamadan linkini alabilir. Modu beğenenler like atıp abone olmayı unutmasın.